Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ha, halacımla şu an cennetteyiz. Ya Allah be, halacımı da öpeyim.
Allah'ın izniyle.
Allah Allah. İnşallah hepinize dua ediyoruz.
Allah herkese nasip etsin cennet.
Amin. Kim, isim, isim vermiyoruz bizden dua bekleyenlere inşallah Rabbim en kısa zamanda buraya gelmeyi nasip etsin.
Amin, amin ya Rabbi.
İsim sayarsak bu sefer niye bizim ismimizi saymadın diyecekler.
Aynen öyle abi. Şu an, şu an e, cennet değiliz diyoruz.
İnşallah hepinize cennete. Heh.
Peygamber Efendimizin eviyle mihrabı arası cennet bahçesi.
İnşallah.
Hadis-i şerifte öyle geçiyor.
Sabit amca bize de bak. Şu an Sabit amca da yanımızda inşallah.
Evet.
İnşallah Ümmeti Muhammed'e dua edelim mi? Hadi bakalım.
Tamam, tamam hadi.
Hadi. İnşallah.
Cümleten selamünaleyküm.
İnşallah hepinize dua ediyoruz. Günaydın amca nerede?
Günaydın amcam dışarı çıktı herhalde.
Günaydın amca da burada yanımızda inşallah. Hani bir bay bay yapalım. Hepinizi seviyoruz. Selam aleyküm.
Allah'a emanet olun.